الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد فيا عباد الله، اوصيكم بتقوى الله وطاعته ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما صدق رسول الله ونتقى حبيب الله فيما قال أو كما قال محترم المسلمون أول 5 من سورة ilk التي قرأتها أول قرآن هي أول آية Bu ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yaratmıştır. Oku. Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Kalemle yazmayı öğreten O'dur. İnsana bilmediğini öğreten O'dur. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben bir öğretmen olarak gönderildim. Değerli müminler, yüce dinimiz İslam'a göre ilim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır. İlim öncelikle kişinin kendini, Rabbini ve çevresini tanımasıdır. Yaratılış gayesinin farkında olmasıdır. Varlığı ve bütün kainatı doğru okumasıdır. Aziz Müslümanlar, bilgiyi kıymetli kılan İnsanlığın faydasını olmasıdır. Sahibini Allah'ın rızasına ulaştırmasıdır. Toplumu adalete, doğruya ve iyiliğe götürmesidir. Haksızlıktan, zulümden ve her türlü kötülükten uzaklaştırmasıdır. Zihinlerin bulanmasına, nesillerin ifsadına, toplumların helakine, dünyamızın tahribine sebep olan bilgi ise değersizdir zararlıdır. Kıymetli müminler, cehalet İslam'ın en büyük düşmanıdır. Bütün kötülüklerin kaynağıdır. Cehalet kişiyi Allah katında da insanlar katında da değersiz kılar. Okumak, faydalı bilgilerle donanmak, ilmi insanlığın hayrına kullanmaksa kişiyi yüceltir. Yüce Rabbimiz, Sa'idhu billah, "Kul, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyurmaktadır. Bir başka ayette ise hakiki ilim sahipleri şöyle övülmektedir. Kulları içinde Allah'a en çok saygı duyanlar alimlerdir. Değerli Müslümanlar, ilim yolu cennet yoludur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim öğrenmek için yola koyulan kişiye Allah cennete giden yolu kolaylaştırır buyurmuştur. Bizler geçmişte olduğu gibi günümüzde de bu bilinçle ilme sarılırsak, bilim ve teknolojinin imkanlarını doğru kullanırsak insanlığa yeniden yön verebiliriz. Kalem ve kelamın gücünü hayatımıza yansıtırsak, Tüm dünyaya yeniden adalet ve iyiliği hakim kılabiliriz. İlim ve irfanı mihmandarımız kılarsak, ilahi ve insani değerlerin örselendiği ve ötelendiği günümüz dünyasına yeniden umut olabiliriz. Ancak ilim ve irfandan uzaklaşırsak, bilgi ve teknolojiyi amacı dışında kullanırsak felakete sürükleniriz. İnsanlık Bugün içine düştüğü zulmün ve haksızlığın karanlığından, şiddet ve huzursuzluk girdabından kurtulamaz. Kıymetli müminler, önümüzdeki pazartesi günü yeni bir eğitim ve öğretim yılı başlıyor. Milyonlarca çocuğumuz ilim ve irfan yuvası okullarımızla buluşacak. Yavrularımızın milli ve manevi değerlere bağlı, milletine ve insanlığa faydalı nesiller olarak yetişmesi Hepimizin ortak görevidir. Öyleyse İslam'ın emrettiği ilim ufkuyla göz aydınlığı yavrularımızı aklı, duygusu ve ameli birbiriyle dengeli olan bir mümin olarak yetiştirelim. Çocuklarımızı eğitirken başlıca yöntemimiz, billah, udru ila sabili rabbike bil hikmeti vel mevizetel hasene." Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et ayeti kerimesi olsun. En temel gayemizse inna ma bu'ithtu utammima salihal ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Buyuran sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakıyla çocuklarımızı ahlaklandırmak olsun. Bu vesileyle yeni eğitim öğretim yılının öğrencilerimize, öğretmenlerimize, Ailelerimize ve milletimize hayırlar getirmesini yüce Rabbim'den niyaz ediyorum. Muhterem Müslümanlar, hutbemi sonlandırırken bir hususu daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı 4-6 yaş grubu Kur'an kurslarımız önümüzdeki pazartesi günü başlıyor. 18 Eylül'de ise bütün Kur'an kurslarımız açılacak olup kayıtlarımız devam etmektedir. Ayrıca kurslarımıza gelemeyecek kardeşlerimiz için çevrim içi eğitimler düzenlenecektir. Çocuklarımızı, gençlerimizi, kadın erkek her yaştan insanımızı sahih dini bilginin öğretildiği Kur'an kurslarımıza bekliyoruz. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifiyle bitiriyorum. Ya öğreten ol, ya öğrenen ol. يا أل اول، يادا علمي دستكليّنّ اول، بسّيّنّيّ اول بسيني وقال عليه الصلاة والسلام: التائب من الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ له، الصّافر الله العظيم الكريم وأتوب إليه، وأسأل الله لي ولكم التوفيق.